Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün un biti olmuş olan çiçeklere nasıl bir ilaç kullanırız, nasıl uygularız bunu anlatıyor olacağım. Ve kaç gün arayla kullanırsak biz bu un biti derdinden çiçeklerimizi kurtarırız. Bunu anlatıyor, aşama aşama sizlere gösteriyor olacağım arkadaşlar. Bu uygulamayı ben yaprak güzeli çiçeğimizde yapıyorum ama sizler evde tüm çiçeklerinize, bitkilerinize bu ilacı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani menekşenize, orkidenize dahi kullanabileceğiniz güzel bir ilaç. Ben tüm çiçeklere kullanıyorum. Hem un biti hastalığı için kullanıyorum hem de ara ara çiçeklerimi hastalıklardan korumak için kullanmaya devam edeceğim. Yeni başladım artık bu aşamadan sonra. Çünkü faydasını gördüm. Un biti hastalığına, yapışkan böceklere faydası var. Görüyorsunuz susuz kalmış gibi bir hali var benim yaprak güzelinin ve ara ara birçok kısmında yapışkan olmuş bir un biti var. İlacımız bu. İsmi Rutgers. Ben bunu bir ziraatçıdan aldım. Sizler de sizlere en yakın mahallenizde ya da çarşıya gittiğinizde bir ziraatçıya sorun. Un biti için bir ilaç aradığınızı söyleyin. Sizlere mutlaka yardımcı olacaklardır. İsmi bu olmasa dahi e, aynı işlevi gören size güzel ilaçlar mutlaka vereceklerdir. Kullanımını da size anlatırlar ama siz e, anlattıklarından bir tık daha eksik kullanın diyorum sizlere. Bir buçuk çay kaşığı kullandım. Bir buçuk litrelik bir su benim kullandığım su. İçerisine fısfısını yerleştirdim. Şöyle bir güzel çalkalayacağım. Şeffaf bir su, yani sunun rengi biliyorsunuz. Koyduktan sonra beyaz bir renk alıyor. Çalkaladım ve tüm yaprak üst kısımlarına, alt kısma, aralara, her yere gelecek şekilde sıkıyoruz. Toprağına dahi sıkabilirsiniz. Hiç endişe etmeyin. Ben toprağına damlıyor, dökülüyor, fıs fıs yaparken gidiyor. Kendinden geçmiş benim yaprak güzeli. Ya budayıp kesip atmam gerekecek. Bazen budayıp kesmek de bu un biti hastalığında bir önlem olmuyor. Veya ilaçladıktan sonra topraktan tekrar çoğalabiliyor. Eğer toprağa dahi bulaşabiliyor çünkü bu hastalık. Toprağınıza damlamasında fayda var. İlk ilaçlamamızı yapıyoruz. Ardından üç gün sonra veya dört gün. En çok üç gün bekleyin derim. üç günün ardından tekrar bir ilaçlama yapacağız. Beklemeye bırakıyorum çiçeklerimizi. Her yeri ilaçla ıslanmış durumda.
Evet, yaprak güzellerimizi ilaçladıktan sonra üç gün geçti üzerinden. Şimdi bir ilaçlama daha yapacağız ama önce şöyle bir kontrol edelim. Nerelere fayda etmiş, nerelere fayda etmemiş. Kontrollü bir şekilde bakalım. Burada dokunduğum yerde bayağı bir büyük vardı. Kurumuş, kupkuru olmuş. Dokunduğumda küllü bir hal almış. Yani artık zararlı olan hiçbir aşaması kalmamış. Yaprak üzerlerinde dahi vardı beyaz beyaz. Görüyorsunuz gayet güzel temizlenmiş bu üst kısımları. İlacın temas ettiği her yer hemen hemen e, atlatmış durumda. Tabii ki tekrar ilaçlama yapacağız. Bakın görüyorsunuz burada halen canlı, dokunduğumda ıslak ve nemli yapış yapış olan bir un biti var orada. Bu nedenle işte üç gün ara ile en az üç doz kullanmanızı tavsiye etmemizin sebebi bu. Şimdi tekrar ilaçlama yapacağız. Ee, daha dikkatli bir şekilde bir defa temas etmeyen kısımlara daha net kullanarak fıs fıs yapıyorum yine. Tamamını da tekrar elden geçirmiş oluyorum. Ben sadece bir yerde gördüm şu an kalmış olanı. Sadece ona değil de tamamını fıs fıs diyoruz her iki çiçeğimizin de. Gayet güzeller. E, o solgun hallerinden artık eser kalmadı. Gayet güzel canlanmaya da başladılar. Bakın burada da yine dal kısmında görüyorsunuz un biti başlamış. Çünkü bunlar birbirine yakın kısımdalardı. O nedenle buna da bulaşmış. Un biti bulaşıcı bir hastalıktır. Gördüğünüzde diğer bütün çiçeklerinizden direkt onları uzaklaştırın, ayırın mutlaka. Fıs fıs yaparken de tüm çiçeklerinizi elden geçirin ve bir ilaçlama yapın. Fıs fıslayın arkadaşlar. Tekrar dört gün sonraki durumları. Gayet güzeller. Artık kurtuldular. Un biti denen bir hastalık yok. Gayet sağlıklılar. Görüyorsunuz. Sizlere şöyle tüm yaprak aralarını, kendilerini göstereyim. Ben üç doz yaptım. Ama eğer bu aşamada sizinki halen geçmemiş ya da ara ara görüyorsanız dördüncü dozu da yapabilirsiniz. üç gün ara ile yine dördüncüyü de yapabilirsiniz. Ben de yapabilirim ama ben bekliyorum. Şöyle bir hafta on gün kontrol edip bakacağım. Eğer tekrardan bir gözlemlersem o zaman yine bir doz daha ilaçlama yapacağım. Bunda hiç kalmadı. Tamamen görüyorsunuz. E, yapraklar daha canlı.
Gayet güzel. Bunları da ilaçlamıştım. Bunlar da harika durumdalar şu an. Umarım videomu faydalı bulursunuz arkadaşlar. Sizler de hemen bir ziraatçıya gidip çiçeklerinizi, bitkilerinizi bu hastalığa karşı korumaya alın derim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Videoma da beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.